Adam cin gibi abi. Sizin kaç tane köpeğiniz var? Bizim köpek yok.
Esnaf mı diyor?
Ben sana erken gel demedim mi?
Daha yeter ya. Gece bitiyor ayarla.
Yok. Allah. Adam böyle böyle
Ankara'da çok para mı kazanıyorsun diyor.
Kopya çekiyor. Kopya çekiyor. Kopya çekiyor.
Isıtır yarına.
Gören diyor. Ta oradan ağlamış adam. Sen ağlayamadın. Yarın ağlasan yarın ağla. Yavaş ol. Yavaş ol.
Gel abi yarına.
Bir dakika.
Hadi yarına.
Ayarlamayın lan.
Veren çatır çatır ısırıyor.
Bir daha sor. Yarına.
Bir daha yok ya.
Bak bak. Sen bir daha anlıyorum. Yemin ediyorum gerisini anlamadım ya.
Sen bir daha soracak mı dedi ben abi.
Sen bir daha toparlamaya gelecek mi dedim.
Heh, inşallah.
Ha böyle ceza çekiyor.
Lan aa.
Ha koy yok böyle ya.
Teşekkür ederim ya.
Ben seni çok seviyorum dedim değil mi?
Teşekkür ederim ben de.
Sen o süsüz bak.
Ben seni çok
Heh.
ben seni çok seviyorum dedim. Bir lira. Ya.
Bu muzu bitiremedin diyor. Bir saniye. Bir saniye. Çavuşum bir şey. Az gelir çavuşum bana. Çavuşum pırasayı da değiştir.
Ya siz az çok ısırıyorlar.
Çavuşum. Pırasayı, pırasayı da bir değiştir. Pırasayla salatalığı değiştir.
Değiştirelim pırasayı.
Ya kimle değiştiriyor bu?
Ver.
Ya ya. Ben ne yapıyorum?
Ya olmaz. Geri gelmez.
Yok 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 lan muzları doğru.
Buna sordun mu? Sordum tabii bildim. Ne dedi?
Ankara'ya bilemedi ya.
Nasıl ondan
Bilemedi ya, bilemedi ya.
Hayır, sen de muz varken bildin. Kabak varken sormadın.
Sıra geçti benden ya.
Ya o zaman değiştirme. Tamam da çavuş o zaman değiştirme.
Bir daha gelecek.
Hasan yarına. Oyun çavuş, çavuş bir saniye. Hasan, Hasan Çavuş'un eski Hasan Çavuş'uma sorsun bana sorsun tekrar bir daha. Kabak halindeyken.
Bir tur daha dolanacağız, buraya gelince bitecek bak. Buradan dolanıp gelince burada bitecek.
Buraya soracağım.
Vay kardeşim benim.
Hasan Çavuş'um size soracağım.
Tamam.
Tamam.
Vay kardeşim benim. Sen Ankara'dan geldin. Bilemedi. Vay kardeşim benim.
Ya bak ahmet ısıracağım bak. Görüyor musun nasıl ısırıyor?
Ne oluyor lan?
Diyor diyor yani.
Buz eline geçirmiş.
Hasan bir tane daha yedim bile olur burada.
Ben bir şey yapmadım ya.
Ben iki köpekleri bildim, şimdi ne yapacağım bakalım.
Böyle böyle kir kir yürüyordun tavşan gibi.
Ben diyorum ben sana.
Sana biraz öyle ısıracağım. Gel gel.
Bana bakayım sana ya.
Nasıl yiyecek lan?
Avucu yiyordun salata bunu yine yemiyorum diyor.
Patlıcan nasıl yiyecek lan sen? Sır sır.
Sık. Biraz sık.
Ye sen ağzının tadı gelsin.
Adam yiyor mu?
La patates gelecek, sen ne yiyorsun yarına? Patates toprakla patates acık acı
Patlıcanı bile
Hadi oynasana, hadi hadi yok ulan.
Yok yok tabii. Benim kadar iyi genç yok.
Yok ısır. Onda hiç acılık yok mu dedi.
Hadi.
Hamza yarına, Hamza yarına otur, Hamza yarına otur.
Yiyordum, bunu ye diyorsun hemen.
Bak arkadan göremiyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Ağzına söyle, ağzına.
Çavuşum kopya aldı. Kopya aldı.
Yemeyeceğim ya. Biliyor bu yarına.
Ben seni çok seviyorum dedi ya.
Recep var hani.
Bir dakika anlayamadım yeniden.
Yaren abi bilemedi. Recep kim?
Recep ya. Recep ya.
Ha? Ha öyle diyeceğim, bilemedi.
Tamam. Yok. Çavuşum niye öyle ya?
Türkçe mi konuşuyorsun, Türkçe mi konuşuyorsun kardeşim sen?
Patlıcanı, patlıcanı yemesi nasıl oluyormuş dedi.
Yere tükürme.
İçini kabuğunu soyuyor bu çavuş.
Çavuşum katiyen kabul etme. Bir parça yutacak. Bu ne ya?
Yut.
Hepsini çıkardı yatıyor.
Ha. Yut yut abi, tamam konuş.
Paşam.
Sen
Selamünaleyküm. Abi.
Aleykümselam dede.
Ya ben buralarda bir esbabım vardı, onu arıyorum ben ama.
Ama bizim Hızır Reis başa bu. Ben ya, ya Hızır Reis hoş geldin sen var.
Evet yarın
Hoş bulduk evladım, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hayırdır senin ne işin var buralarda?
Aa şöyle geçiyordum, senin burada olduğun aklıma geldi de bir uğrayayım dedim.
Ha, paşam bu bek matraktır. Bunun çok hatırası, anısı vardır.
Demek ki tanıyor musunuz birbirinizi eskiden?
İyi tanıyorum bu. Denizler Fatih'i, Hızır Reis.
Muhterem müdür, muhterem.
Bunun anısı çoktur. Bir tane dinleyelim isterseniz. Müsaade ederseniz paşam bir dinleyelim.
Ya
Bu ne? Hızır Reis bu ne?
evlat, bunun bende çok büyük bir anısı var.
He.
Bu benim ilk can kurtardığım can kurtaran simidim bu.
He.
İlk bundan can kurtardım.
He. Şu bu bu.
Vay be.
Bu.
Nelere kandırmış.
Bunu zamanında İskenderiye'de bir Tosun Paşa vardı, biliyor musun?
Ha biliyorum.
Palmiye yaprağı. O hediye ettiydi, saklıyor.
Ha.
Palmiye yaprağı.
O günkü gibi yeşil duruyor.
Bu da mı palmiye?
Onun anası daha büyük.
Sahi mi diyor?
Roma, Romanya kıyısında böyle Sabancı'ndan Sabancı'ndan gemiyle giderken
He.
Çingen kız attıydı bunu.
Ee, o zaman şu anından bir tane anlat bakalım bize nasıl anlat.
Onu da sat. Evlat şimdi
He.
malum yaşlandık.
He.
Ben ta bin altı yüzlü yıllar, sene bin altı yüz çift sıfır. Barbaros ne vardı biliyor musun?
Biliyorum.
Ha.
Şu bizim Barbaros'u diyor değil mi?
Zaten bir o vardı, bir de ben.
He. He.
Deniz deyince bir Barbaros, bir ben.
Bir de sen. Doğru söylüyorsun.
Barbaros da laf aramızda beni çok günlerdi.
He.
Çekemezdi beni. Anlatayım, anlatmayayım ama ihtiyarlık unutuyorum. Unutuyorum evlat, unuttum kalan, unuttum, hepsini unuttum.
He. He. Ne yapacağız peki Hızır Bey? Sen anlat yine anlayalım.
Ya anlatayım ama o anı bana yaşadın.
He.
Bana preveze yaşat.
<laughs> Diyorsun.
Anlatayım hepsini sana.
Ne istiyorsun sen?
Ya önce bir deniz lazım.
Deniz mi? Ama.
Denizin üstüne bir gemi lazım. Geminin içine tayfa lazım.
He.
Kaptan lazım. Aşçı lazım. Yelken lazım.
Hmm.
Dalga lazım. Rüzgar lazım. Hepsi lazım.
Sen gemi istiyorsun.
Önce deniz.
Deniz mi? <laughs> Bu yanı mı?
Oo.
Ama ha deniz.
Ecik küçük ama o zamanlar bizim gemiler de küçüktü. Ben şurada bir oturayım.
Gel. Sen de otur. Ben sana.
Yardım et. Yardım et şuraya.
Hadi bak otur otur. Denizi bulduk. Gemi bulacağız değil mi? Gemi. Bak bir gemi buluyorsun ama kıpkırmızı.
Otur, evlat, otur.
O gemi, o değil bugün.
Gemiyi de bulduk. Tayfa.
Tayfa, tayfa, tayfa iki tane olsun.
İki tane, iki tane tayfa istiyor. Bak bir tane tayfa. Dalyan gibi bak. Bir tane daha bulduk. Tayfaları buldum. Başka ne istiyorsun? Kaptan.
Ne yapıyorsun? Bu kılıçla zaaf olamıyor.
Kaptan. Kaptan.
İyi, iyi.
Kaptan.
Yeni gidiyor.
Kaptan. Bir de kaptan mı lazım? İki.
Şu güzel olanı gözüm tuttu.
Tuttum mu? Kaptan.
Bunu birinci kaptan yaptım.
Bunu birinci kaptan.
Bir de ikinci kaptan bul bana.
Bir de ikinci kaptan. Gözün görüyor mu sen?
Ondan kaptan olmaz ondan.
Getiriyor. Olmaz mı?
Onu sen rüzgar yap.
Rüzgar ama
Rüzgar nefesi fırtına gibi çocuk o daha genç.
rüzgar.
Öyle çıkma yok. Hep beraber gireceğiz, hep beraber çıkacağız.
Rüzgarı bulduk İkinci kaptan.
Tabii.
Bu da ikinci kaptan.
Ha, kaç tane tayfamız oldu?
İki tayfam oldu, iki de kaptanım oldu.
Ha.
Gemin var, denizin var, rüzgarın var. Başka ne istiyorsun?
Bir aşçı lazım.
Aşçı mı? Bizim bir aşçı.
Ha ha ha.
Benden aşçı olmaz ya.
Yarın ha.
Benden aşçı olmaz ki.
Vallahi.
Valla hakiki aşçı getirdim ben ha. Şey ne değil.
Ha, aşçı orada.
Aşçıyı da bulduk.
Gemi, bizim zamanımızdaki gemileri biliyorum.
He.
Yelken lazım. Şu yelkeni al gel yanıma bak. Kanatlarını açtım.
O iyiydi bak. Aa, onu sevdim. Sudan
Şöyle evlatlarım karşıma şöyle şöyle diziliverin karşıma. Gel bakalım.
Şimdi Hızır Reis.
Ha.
Sen şimdi bu anlatırken hiçbir aksaklık istemiyorsun değil mi?
Şimdi benim anlatışın akışının hızlı olması için, hatırlamam için beni o anı yaşatacaksınız arkadaşlar. Şimdi sen neydin?
Yelken.
Yelken. Yelken deyince ben ben ağzımdan yelken çıkınca sen de ayağa kalkıp oturacaksın, ben anlayacağım. Tamam diyeceğim. Aşçı deyince sen ayağa kalkacaksın, oturacaksın, ben anlayacağım. Seninki?
Birinci kaptan.
Birinci kaptan. Senin gözün tuttu birinci kaptan. Sen sütü olan.
Bu deniz.
Deniz.
Bu deniz.
He.
Tayfa.
Tayfa.
Deniz deniz olaydı.
Tayfa.
Tayfa.
Bu birinci tayfa mı?
Tay Tayfalar.
Birinci tayfa. Tayfalar.
Tayfalar.
Gemi.
Tayfalar hayır. Çarpışmaz birbirine.
Gemi. He?
Tayfalar hayır.
Tayfalar. Gerçek, rüzgardan değilsin, rüzgardan.
Tamam, araya gir.
Gemi.
Gemi. Şu gemimi yanıma al. Gemimi çok severim.
Gemi, tamam. Çavuşum bak, aksaklık olduğu zaman unutuyor, hikaye yarıda kalmasın. İlgilenmiyor hemen.
İhtiyar mısın?
Evet ya, unutuveriyor hemen her şeyi.
Buradan tekrarlarız ya.
Şimdi evlat, otur bakalım şöyle karşıma.
Anlat bakalım bir dinleyelim. Dalga, dalga yok.
Şöyle karşıma otur bakalım.
Tamam. Dalga lazım mı?
Neyse dalgada olmayıversın.
E hadi.
Olmayıversin. Şimdi nereden başlayayım bilmiyorum ki.
Ha, anlat bakalım.
Çok anım var o evlat, çok. Öyle az maz değil, çok. Sene ipi oldu.
Yeah.
Ya son bu gözlük de ben seni...
Evet, oldu ne oldu? Nerede çıktı bu?
Ya sorma, geçen doktora gittim, bunu yazdı bu. Ben göremiyormuşsun yakını.
Öyle mi? Uzağa vuruyor.
Ha? Lokman gibi. Sene ipi oldu. Ankara limanından gemi, Ankara limanından
Ankara limanı.
Ankara Limanı.
gemiyi kaldırdık.
Gemi ne dikiliyor kalsa? Ne dikiliyor? Otur, otur.
Seri olacak.
Şimdi geminin
Gemi diyor aslan gemi diyor. Bak sen şurada bir gir bakayım bak şöyle bak. Sen şurada bak bak.
Diye çalışıyor.
Konuş bakayım bak. Hareket bu.
geminin içi full. Tayfalar mayfalar hepsi tak tekli. Bu bizim birinci kaptan var ya, birinci kaptan.
Otur.
He.
Birinci kaptan ecuk ne bileyim böyle bir gururlu, böyle kibirli bir adamdı.
He.
Ben aslında bunu pek sevmezdim. Birinci kaptanı. Bu birinci kaptan tutuyor ikinci kaptana.
İkinci kaptan çabuk.
Diyor ki bu geminin idaresi bende.
Gemi biraz büyük ağır.
Geminin idaresi bende diyor.
Kalkmaz sonra bir.
Hızır Reis'ten sonra bu gemide benden başka kimse. Bunların ikisi birbirine düşmüşler. Tayfaların var ya, ana tayfalar öttürüyorlar. Tayfaları, tayfaları.
Tayfalar bak tayfa.
Bu tayfaların elinde birinin elinde süpürge, birinin elinde kova, sabah akşam gemi yıkıyorlar. Tayfa şikayetçi. Mürettebat birbirine girmiş. Geldiler bana şikayette bulundular. Sen kim bu birinci kaptan? Bu birinci kaptan var ya. Artist. Ya bir vermiş bulundu birinci kaptanlığı. Ben ne bileyim bunun böyle yapacağını. Birinci kaptan demek geminin ne demek? Bu ikinci kaptan mazlum oğlan.
Lan.
Elini şöyle eline boyuna böyle peri değil, hızlı değil. Bu ikinci kaptan olsun dedim ben. Aslında iyi olan. İkinci kaptan. İkinci kaptan iyi olan. Neyse. Demir aldık.
Nereden aldın ya sen?
Ankara liman, Ankara limandan aldık.
Limandan aldın.
Ankara limandan aldık, daha Polatlı kıyısına gelmeden de. Deniz coştu. Denizde bir dalga, bir dalga, bir dalga, bir dalga var ya. Deniz diyor ki gemi tutacak.
Fırtına yok mu? Fırtına, rüzgar hiç yok mu dalga varsa?
Ya şimdi dalga, deniz çalkalanmaya başlayınca arkadan rüzgar çıkacağını biliyorsun. E bunca yıl emek verdik bu gemiye. Polatlı kıyısını daha geçtik, Sivrihisar'a gelmeden gaz bitti. Ondan sonra çağırdım birinci kaptanı.
Neyin gazı bitti?
Geminin gazı bitti. Gemi nereden geldi? Ya mazot o zamanlar pek pahalıydı. Biz tüp taktırdık.
Gemi.
Gemiye tüp taktırdık.
Ben anlamıyorum bak.
Tüplü gemiler o zaman ravaçtaydı.
Gaz bitti. Hemen çağırdım birinci kaptanı da ikinci kaptanı da. Ya oğlum siz nasıl kaptansınız diyorum ya, bu nasıl olur? Birinci kaptanı çektim karşıma, dedim ki lan hani gemi fullüdü, her şey hazırdı. O diyor ikinci kaptanı. İkinci kaptan diyor birinci kaptan. Birinci kaptan diyor ikinci kaptan. Ya kaldım ben kaptanların arasında, Allah dedim ya alıcı çıksın dedim ya ama bırak. Ondan sonra kalan Sivrihisar'da gemiyi fullledik.
Yemeyin.
Abi gemiyi fullledik.
Hava hazırdı bu arada.
O arada havada daha şeye gelmedik. Sen nereye doğru ondan sonra ne gelir? Afyon'a yakınız.
Ah yok ya.
Afyon'a yakın bir rüzgar koptu ama ötüyor. Rüzgar.
Ne rüzgar?
Rüzgar ötüyor.
Denizde coştu.
Denizde böyle dalga çalkantı. Birinci kaptan oraya koşuyor, ikinci kaptan oraya koşuyor, tayfalar oraya koşuyor. Ya bu tayfalar da var ya.
Kimler kimler?
Yelken ne yapıyor yelken?
Tayfalar, tayfalar.
Tayfalar, ha tamam tayfalar.
Hemen dedim tayfalara yelkenler fora. Yelkenler fora. Ondan sonra yelkenleri melkenleri indirdik.
İpleri iyi çekildi. İyi oldu.
Ondan sonra evlat yoruluyorsun kalan yoruluyorsun.
Yerken. Afyon'u geçti.
İhtiyarla, ihtiyarlamışsın yoruluyorsun. Afyon.